Adlarını saymamı çok istemişsiniz. Şimdi sayacağım Roblox. Prence S G yazıyor. Bir şey yazıyor ama tam okuyamadım. Demek ki İngiliz biri. Beverly Adi. Bunu anladım. Eva P 40, 46 78. N S V bir şey yazıyor. N S J V J Ya şunu kafam karıştı. Ece Sultan 11 47. Mirpi 12 34. Sude 78 67 99 98. Mirpi 44. Öyle. Şimdi şunları da birazdan sayacağım. Mirpi 4K. Ondan sonra Op 12 3 Eda 14 Y Ahmet A İs H 27 091 Ben Deva Bijnem Buvras Jahobok Cansu 44 46 Cansu 40 Cansu 78 94 D H D H D H D B Dina 50 A V 50 Ecnandanu Ecnisa Keklik Elif Su 13 62 Elizabeth 2 Emma 34 91 0 E U D N J J Y Z N J E öyle. Şimdi Eba P 45 Evasu bu benim ismim, bu benim eski hesabım ama benim şu anda hesabım 1 P 45. Evasu 41 50 55 bu da eski hesabım. Evasu 41 53 Eyec kimse artık üstünde de şey yazmıyor. FG 55 FG FB Garmina Hamza Kerim 45 Hatice Koyunlu Hesapları çalan lan hesapları çalan saydım. Yok, hesapları çalan Hejabri 10 11 13 Honey 10 43 İlyas Yenilmez Lisa, Lokema, Mada 2022 H Musa 40 66 54, Murad Buk, Murad Buk, Popo, Slarviger, Sosleven, Suvercier, TR1, T4, T4 N, Vesaş, Furkancı 46, Yanut, Yuhela, Zamir, Zamir Zamir, Sebest 40, 41, ay 51. 55 tane arkadaşım var. Bunların hepsinin isimlerini saydım. Bye bye. Ya git git bitmiyor ya. Oy bye bye.